Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte, milyonlarca emekli ve emekli yakını, emekli ikramiyelerinin ödeme tarihlerini araştırmaya başladı. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatırılacak, ne kadar para ödenecek sorularının cevabını gündemde yerini aldı. Bu yıl dokuz Temmuz'da başlayacak Kurban Bayramı için geri sayım devam ederken, on iki milyon emekliyi yakından ilgilendiren bayram ikramiyesinin detayları merak edilenler arasında yerini aldı. Emekli bayram ikramiyesinin ne zaman hesaplara geçeceği ve ne kadar ödeme yapılacağı araştırılmaya başladı. Ramazan Bayramı'ndan birkaç gün önce yatan emekli ikramiyesi, Kurban Bayramı'nda da aynı şekilde, bayram öncesinde emekli vatandaşların hesaplarına geçmiş olacak. dokuz Temmuz Cumartesi günü başlayan Kurban Bayramı öncesinde ödemeler tamamlanacağından, iki bin yirmi iki Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin dört ila yedi Temmuz arasında hesaplara yatırılacağı öngörülüyor. Ramazan Bayramı öncesinde ikramiyelerinin toplamda iki bin iki yüz T L yatacağı açıklanmıştı. Buna göre, Ramazan Bayramı'nda bin yüz T L yatan emekli ikramiyesi, Kurban Bayramı için de bin yüz T L şeklinde belirlenmiş oldu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.